Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Öncelikle merhaba, ismim Filiz Öğütçü. Çini ve seramik işiyle uğraşıyorum. Aynı zamanda eğitimciyim, eğitim veriyorum bu branşla alakalı. Bizim işimiz daha çok bayanlara, genç kızlara, okul okuyamamış ya da kendine herhangi bir uğraş edinmek isteyen, kendine bir meslek edinmek isteyen insanlara yardımcı olabilmek. Bu konuda onlara biraz daha ayaklar üzerinde durabilmeleri için yardım edebilmek. Gelen öğrencilerimiz olsun işte ya da bayanlar olsun, kendi el sanatlarını, kendi el işlerini yaptıkları zaman daha ilerlediklerinde bunu satışa da dökebiliyorlar. Aynı zamanda hobi edinebiliyorlar. Bu nedenle bütün bayanlara öneriyorum. En azından hiç değilse bir meslek ediniyorlar. Ellerinde bilezikleri oluyor bizim deyimimizle. Ve açıkçası terapi açısından da çok güzel bir alan. Yani bence her bayanın, her kadının illa çini seramik olması gerekmez. Bir branşla ya da bir hobi edinmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Peki atölyenizde hangi ürünler üzerine eğitim veriyorsunuz?
Daha çok çini ve seramik üzerine veriyoruz ama talep üzerine deri, aşçılık, deri, ahşap, tel kırma. Yani aklınıza gelebilecek birçoğu branşta biz öğrencilere ya da gelen bayanlara eğitim vermeye gönüllüyüz. Tabii dediğiniz gibi insanlar neyi talep ediyorsa ya da yetenekleri neye uygunsa, neyi seviyorlarsa. Çünkü bazen çiniye yeteneği olmayan demeyeyim de çiniye merakı olmayan insanlar ahşapla uğraşmayı daha çok seviyorlar. Biz daha çok gelen şeylere, taleplere göre insanlara eğitim vermeyi seviyoruz. Eğitim verme yönünde ilerliyoruz.
Atölyenizde eğitim almak isteyen insanlar eğitim alıyorlar, kadınlarımız.
Evet, evet,
Daha sonra da burada satışını gerçekleştiriyorsunuz.
evet, evet,
Hem bir şey öğrenmiş oluyorlar, sanat öğrenmiş oluyorlar, hem de gelir kapısı açılmış oluyor.
evet. Sanat öğrenmiş olduk. Hem de gelir kapısı açılır.
Peki ne zamandan bugüne bu işle ilgileniyorsunuz?
Ben 2000 yılından beri bu işi yapıyorum. Diyarbakır'da 12 senedir biz bu işi yapıyoruz. Birçoğu insana belge de verdik, birçoğu öğrenciye belge de verdik bu konuda. Yani isteyen herkese 7'den 70'e insanlara biz hitap ediyoruz. İlla evde otururken bile yani bir tel kırma yapabilir bir bayan bence. Bir lif örebilir. Yani bayanlarımızı topluma kazandırmaya çalışıyoruz. Toplumda bizim de yerimiz olsun istiyoruz açıkçası. Yani ben de buradayım, ben de ayaklarımın üzerindeyim diyebilme duygusunu aşılamaya çalışıyoruz biz bayanlara. Yani birbirimize destek olmaya çalışıyoruz açıkçası.
Peki eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben buradan,
Yapamayan, bunu başaramayan, belki de bunun için bir şansı olmayan kadınlarımız için.
evet, ben buradan bütün bayanlara şunu içtenlikle söylüyorum. İstedikten sonra yapamayacakları hiçbir şey yok. Zaten biz fıtrat gereği kadınlar yaratılışta muhakkak el becerisi olan kadınlarız. Yani el sanatlarına becerisi yoksa yemek yapabilir bir bayan. Bunu sanata dökebilir. Evinde yapıp istihdamı sağlayabilir. Ya da ne bileyim bunu hobi edinebilir. Hiçbir şey yapamıyorsa bunu terapi için yapsın. Lütfen bayanlara şuradan benim önereceğim şey, evde boş vakit geçireceğinize kaliteli vakit geçirin. Bir hobi edinin. Biz de buradayız diyelim. Erkek egemen olan bir ülkede bizler de varız diyebilelim. Teşekkür ediyorum.